BSK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kendi bir level hesabımı açacağım gördüğünüz gibi. Daha açmadım. Şimdi giriş yapmadan oynaya basıyorum ve bir level hesabımız hayırlı olsun. Oyuna girdik arkadaşlar ve evet, zaten bu kayıtlıydı. Niye tekrar söylüyorsun ki? Hayır, girmeyeceğim. Şimdi bir level hesabımızın eğitim mağarasına attı bizi işte. Şöyle bize küpler almayı falan öğretiyor. Zaten biliyoruz bunu. 5 milyar tane hesabım var. Bir zahmet bileyim yani. Şimdi kırıyoruz bunları. Pardon, patlatıyoruz işte. Tamam, robot kırılıyor da patlıyor da neyse, aynı şey zaten. Aslında kırılmakla patlamak aynı şey değil, neyse. Ultimi ver bana. Ulti vermiyordu şimdi, bir dakika. Önce şunları da öldürüyoruz oto vuruşla. Ya keşke bu eğitim şeyini geçme özelliği olsaydı. Bassaydık bir düğmeye direkt maça atsaydı bize. Normal maça. Şimdi bu ulti normal Shelly'nin ultisine göre biraz daha büyük değil mi ya? Hatta dehşetül vahşet bir büyüklük. Bir saniye, bir tane bug vardı. Ha, geçti o, neyse. Şurayı kırıyordunuz. Sonra şuradan böyle robotu öldürüyordunuz da neyse. Erken yapacaktım onu, olmadı. Evet, doğuştan bir savaşçıymışım arkadaşlar. Şimdi adımız ne olsun? Tabii ki bir... Lan ne oldu? Bir level BSK. Mükemmel. Hatta BSK Sunar mı yazsam acaba? Neyse ya, BSK da kal, iyi kal, öyle kalsın. Evet, ben 60 yaşındayım arkadaşlar.
Aynen aynen.
Şimdi onaylıyorum. Bu arada bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Videonun başında abone ve like istemeyi unuttum. Yazıyla yazmışımdır işte, neyse. Bu serinin de devamını getirmeye çalışacağım yani. Kulüpleri açtıktan sonra kendi kulübümüzü de açabiliriz. Oraya da gelebilirsiniz. Tabi kaç kişi gelirse en fazla 5 kişi falan gelir bence ama. Evet, burada bu arada hasar alınca çok az hasar alıyorsunuz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için güzel bir şey yapmışlar. Yani 60 vuruyor yani. Aşırı az vuruyor. Yani normalde 300 falan vurması lazım. Şimdi 600 vuruyor. Şimdi normal vuruş ulti ölmedi. Ha, bir zahmet birinci seviye Shelly öldüremez öyle. Şimdi 10 yük olursam 11. Seviye Shelly gibi bir şey oluyordum ama neyse, boşver, ne gerek var. Bir de 10 yüklü galiba, neyse hatırlamıyorum. Şimdi çıkışa bastım arkadaşlar. Tekrar savaşa başlatıyor beni. Şimdi şunu değiştireyim, çok dandik duruyor. Şu Buzz Lightyear'ın ustalığı herhalde. Neyse şimdi yukarı çıkalım. Tabii ki Shelly'yi yapıyoruz. Zaten Shelly ile şu kuru kafadan başka simge yok. Şunu da ne yapalım? Mavi yapalım. Ben mavi kullanıyorum çoğunlukla. Ana hesabımda beyaz kullanıyorum gerçi de. Şimdi ilk maçımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk maç olduğu için tabii ki bot verdi yanımıza. Evet, şurada Nita var, bakalım. La dur. Dur dur dur. La ölüyordum daha ilk maçtan ya.
Star hediyeleri de 40 kupadan sonra geliyordu. Bir de 40 kupadan sonra şey var bir tane. Böyle Bandita Shelly, Daryl falan veriyordu. Onları da alacağız birazdan. La ama Daryl'ı 5 seviye yapacağım öyle olursa. Nasıl olacak ki? Daryl mecbur 5 seviye olacak arkadaşlar, mecbur. Ya da bilmiyorum, belki bir iki gün girmezsek oyuna otomatik olarak o seri bozulur. Daha iyi olur yani. Bir seviye yapmak zorunda kalmayız. Şimdi şunu öldürelim. Mükemmel. Nerede şimdi bunlar? Bunlar diyorum da zaten bir kişi kalmış. Evet, bir tane daha Shelly varmış. Ve ilk maçımızı da böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. 10 kupamızı da aldık. Güç puanı falan verecekti galiba. 200 güç puanı falan veriyordu. Ve daha ilk ödülden 200 güç puanı veriyor arkadaşlar. Bayağı fazla yani. Bundan sonra 160 kredi veriyor. Onunla da Nita'yı açıyoruz. Şimdi Shelly'yi yükselt diyor ama tabii ki yükseltmeyeceğim. Tekrar maçımıza giriyoruz. Bir de videonun konusunu unutuyormuşum. Shelly'yi 2 seviye yapıyormuşum. Ne değişik olurdu. Botlarda bile hiper şarj simgesi var. Bende yok. Botlarda bazen Brawl Pass Plus falan da oluyor ama bizde bile yok yani. Botlar bile bizden daha zengin oluyor. Değişik bir şey, neyse. Şimdi şu beni öldürmez inşallah. Heh, şükür. Böyle tam canımız az kalınca otomatik ayarlamış Supercell, böyle öldürmüyorlar bizi galiba. Öyle bir şey oluyor. Şimdi ultimizi doldurup şu Jacky'ye dalalım. Jacky'lere uyuz oluyorum çünkü. Dedim ve çok iyi kaçıyor şu an. Tamam. Şunu da ulti kasalım. Neredesin? El Primal'ı öldürdük arkadaşlar mükemmel bir şekilde. Botlar bu arada ulti ile nişan alıyor ama nişan aldıktan 5 saniye sonra ultiyi kullanıyor. 5 saniye de abartı oldu. Lafın gelişi öyle dedim de. Bu arada 2 tane şey ilerlemişiz. 2 ödül aldık yani. 160 kredi Nita'ya veriyoruz. Nita'yı açtık. Bir de savaş topunu açacağız şimdi. Evet, ikinci birinci seviye karakterimiz Nita arkadaşlar. Şimdi El Primo olması lazım bunun. Ve evet, El Primo da birinci seviye açılacak zaten. Ve evet, bundan bahsediyordum arkadaşlar. Daryl'ı mecburen 5. seviye, 7. seviye yapacağız. Hatta 8-9 da yapacağız. Oha. Neyse, mecburen 9 seviye olacak Daryl'ımız arkadaşlar. Şimdi Bandita Shelly'yi alalım. Çünkü bizim elimizde olan bir şey değil yani. Ve buradan çıkıyorum. Savaşçıları yükseltmeyi öğretiyor yine. Ama yükseltmeyeceğim. Şimdi bir de savaş topuna gireyim arkadaşlar. Savaş topumuza da girdik. Desperado Poco varmış botta da bu sefer. Desperado Poco Brawl Pass'ten alınıyordu. Bir renk seçeneği falan da yok zaten. Hatta çoğu oyuncuda yoktur yani. Bende vardı da. Çünkü o zaman Brawl Pass almıştım. Şimdi şuraya şöyle yapıyorum, ulti atıyorum. Ne oldu ya? Orada kasma oldu. Benim suçum değildi yani. Kasma olmasa %1 milyar trilyar atardım. Neyse, attık zaten. Şimdi hepsi ortadan gelecek çünkü botlar öyle yapıyor. Ultileri varsa daha geç geliyorlar. Evet, daha geç geldiler.
O topun bana gelmesi lazımdı. Ben daha öndeydim ya. Ve ilk maçımızı da bitirmiş olduk arkadaşlar. 28 kupa. Bu arada onaylıya basıyorlardı da ben basmayacağım arkadaşlar. Çok istemiyorum yani. Ya bu sürekli bana yükseltmeyi öğretelim mi diyecek şimdi ya. İstemiyorum ki. Şu parmak işaretini hiç görmek istemiyorum. İnşallah birkaç maç oynarım da gider yani. Sürekli orada kalırsa kanser olurum ben. Günlük görevleri de bitirdikten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi kaçıncı maç? Dördüncü maç oluyor galiba. Dördüncü maçımıza girelim bakalım. Bu arada kazanma serisi gelmedi hiç. Galiba birkaç maçtan sonra ya da belirli bir kupadan sonra kazanma serisi geliyor. Ve evet. Botta Shade varmış. Alkışlayan Shade var. Rozetini koymuş yani kendi savaş kartına. Evet, kıralım bunları. Ya hiç kırmaya gerek yok ya. Direkt basacağım ultiyi, vuracağım. Ölüyorlar zaten. Bot sonuçta bunlar. Ama botlar da bazen iyi oynayabiliyor. Şunun gibi mesela. Vurma vurma. Lütfen vurma. Lütfen vurma. Tamam, ölmedik arkadaşlar. İnşallah çaldan aniden bir şey çıkmaz. Evet, şimdi şu Emzi kolay öldürürüz zaten. O Barley neden bana vuruyor ki? Al geber, al, öldü. Şimdi al, sen de öl. Mükemmel. Ultiyi özellikle aşağı attım ki diğerlerine de vursun arkadaşlar. Tamam, çok iyi oynadık şu an. Nerede şimdi o? Hadi neredesin ya? Heh. Shelly'miş yine, PSG Shelly ama. Herhalde maçtaki tek kostümlü ben hariç bot budur. Ben bot değilim yani. 10 kupamız daha geldi ve kazanma serisi de geldi arkadaşlar. Bakalım star hediyeleri gelmiyor. Star hediyeleri 40 kupadan sonra geliyor. O savaş topunu oynamasaydım keşke, star hediyesi falan açabilirdik şu an. Ve 500 altın da geldi burada. Bu arada ilk ödüller yeni oyuncuları oyuna çekmek için bayağı fazla yani. Supercell bu konuda iyi düşünmüş yani. Bu savaşçıları yükseltmeyi öğreten parmak da hala burada duruyor ya. Ve tekrardan yeni bir maçımıza girdik arkadaşlar. Şu günlük görevleri bitireyim de kurtulayım istiyorum. Bu arada acaba tanınan bir YouTuber olursak YBJ'nin kulübüne de girebilir miyiz diyeceğim de çok düşük bir ihtimal. Hatta aşırı düşük bir ihtimal, ne çoku. Şimdi şunu öldüreyim. Hatta bu bir seviye fikrini de YBJ verdi bana. Yani bizzat benimle özelden konuşmadı da şu anda çoğu YouTuber birinci seviye challenge yapıyor. Hatta o birinci seviye kulübüne giriyor ama YouTuber oldukları için, ben YouTuber değilim ki. Şimdi bunu ultiyle tek atamam. Çünkü aşırı düşük Shelly'nin seviyesi. Vurup ulti atıyorum ve öldü, evet. Bir an ölmedi sandım, değişik oldum da neyse. Şimdi gidelim. Bu arada 1000 kupadan sonra Shelly'nin hiper şarjı ücretsiz oluyordu galiba. Ama 11. seviye değilse alınmıyordu. Öyle bir bug vardı. Bakalım 1000 kupa olduğumuz zaman onun videosunu da çekerim. Şimdi al, geberdi zaten bu. Keşke ulti, o neydi ya? Ulti şeye gitti, o çizgisi gitti. Değişik bir tane bug daha var mesela oyunda. Ve bakalım star hediyelerimiz geldi arkadaşlar. 8 star hediyemizi de alalım. Videoyu kapat. Gerçi şunu alınca videoyu kapatacaktım.
Ve 320 kredimiz geldi. El Primo'yu da açtık arkadaşlar. El Primal'ı açtık. Ve Jesse açılıyor galiba arkadaşlar. Jesse diye hatırlıyorum ve evet Jesse açılıyor. Bu arada şu 320 kredi parlıyor, bug'a girdi yine. Herhalde 500 milyar tane bug görmüşüzdür bu videoda. Şu 4. star hediyesini de açalım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu arada bazen videoları kesmeye çok üşeniyorum. O yüzden bazı kısımlar sıkıcı olabilir, bilmiyorum yani. Rahatsız oluyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gerçi bu kısmı izleyen de olmaz bence de. Çünkü videolarımın başı bir de sonu izleniyor sadece. Neyse, yükleri almaya hiç uğraşmayacağım. Şu Jesse'yi öldürelim. Ya bir hiper şarj falan olsaydı da hızlı koşsaydık, aşırı yavaş ya. Ya da hızlı koşma özelliği olsaydı. Gerçi öyle de aşırı dengesiz olurdu. Al geber öl. 18 canı kaldı, hala ölmedi, saçmalığa bak. Ve bakalım. Bu da ölmedi. Öldürüyordu az kalsın. Poco'yu öldürsem kanser olurum gerçekten ama öyle bir şey olmayacak tabii ki. Aa, ulti ile öldürdüm hatta. Ve Poco'yu da öldürmüş olduk. İlk star hediyemizi de açalım bakalım. Güzel bir şey veriyor mu? Hatta bu hesaptan o 3 tane hediye veren linki de deneyeyim. Bakalım oluyor muymuş küçük pardon az kupalıyken. Linkler çalışıyor muymuş? Eskiden sezonluk görevlerle günlük görevler aynı anda geliyordu. Kupa yolundan aynı anda açılıyordu. Artık ayrı yapmışlar. Şu 3 karakterle 60.000 hasar vermemiz lazım. Şuradan 500 güç puanı alalım. Şurada da star drop'umuz var. Destansı oldu. Nita'nın emojisi çıktı. Hiç kullanmayacağım muhtemelen. Evet, linke tıkladım arkadaşlar. Bakalım 3 tane hediyemiz geliyor mu düşük kupadayken. Oyun ekranı da oyunu kaydedince işte geç açılıyor. Ondan nefret ediyorum. Şimdi ala basıyorum, bakayım geliyor mu? Aa, geliyormuş lan. Süper Ender. 200 altın. Keşke güzel bir şey verse de. Süper Ender destansı gizemli. Küçük kupadayken bile gizemli yaptık ve Piper çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Daha ilk kupalarda Piper çıkarmayı başardık yani bu da güzel bir başarı. Orada 1000 altınımız olmuş. Bakalım. Gerçi altınları harcayamıyoruz ki. La bir dakika, ben hiper şarj falan alırız dedim de hiper şarj da alamıyoruz ki. Bu arada dükkanda bingo varmış, 100 kredi alalım. Yine açamıyoruz Jesse'yi ama. Bir de 150 güç puanı diyor. Normalde normal oyunculara 10 güç puanı falan veriyor. İlk oyunculara özel veriyor bunu da herhalde. Şimdi Primo ile bu görevleri bitirelim bakalım. 3 savaş kazan, bir de 60.000 hasar ver. Evet, 3 kişi kaldı arkadaşlar. Hemen şurada biri vardı, onu öldürelim. Barley'miş. Ultimiz de olsaydı daha hızlı giderdik. Alamıyorum yükü ya. Hadi hadi. Burada bir Brock varmış. Ve ulti ile öldürdük hemen. Çok rahat bir şekilde. Ve 10 kupamızı da buradan almış olduk arkadaşlar. Savaş topuna gireceğim çünkü daha rahat kasılıyor orada görevler falan. Bir de şu 4 star 4 diyorum ya. 4 zafer star hediyesini alacağız. 4. star hediyesi diyecektim, az kalsın. Ve tekrardan maçımız başladı.
Görevleri bitirmek burada daha kolay olur herhalde. Çünkü burada daha fazla hasar verebiliyoruz. Hesaplaşmada öldürdüğün adam direkt ölüyor ama burada yine doğduğu için tekrardan hasar verebiliyorsun. Bu da görevi daha hızlı yapmana sebep oluyor. Çok gereksiz ama şurayı kıracağım. Yani öyle yapasım geldi. Normalde öyle yapmasam da olurdu. Şöyle bir ulti atayım. Mükemmel. İkisini aynı anda vurdum. Bayağı bir hasar verdik. Tamam. Ayıya hasar verince sayılmıyor zaten. Pas ver. Çok iyi. Şöyle atalım. Ve gol. Bir level BSK Sunar yapsaydım keşke ya. Biraz daha uzun bir isim yapsaydım. Böyle çok kötü görünüyor sanki. Hepsi ortadan geliyor. Bayağı hasar vereceğiz. Oy. Çok iyi. Şimdi o bana pas versin. Pas ver. Heh. Vermeyecek sandım ben. Şimdi şöyle atalım. Barley'e top gitmeseydi şu an goldü. Maç bitmişti. Ama aslında iyi ki vermişiz yani. Daha fazla hasar verme şansımız oldu derken maç bitti. Ve görevde de bayağı ilerlemişiz arkadaşlar. Tekrar oynaya basıyorum çünkü 4. Star hediyesi gelsin diye, yani daha hızlı olalım diye. Bir de daha fazla kupa gelsin diye. Yani daha fazla kupa gelmiyor da böyle çıkışa bastıktan sonraki ekran daha güzel görünsün diye. Neyse bilmiyorum anladınız mı, ben anlatamıyorum. Şimdi şuradan çok güzel hasar veririz. Gerçi artık hasar vermenin mantığı yok çünkü zaten görev her türlü bitti. Bunlar gol atar zaten değil mi? Atarlar. Ultimiz de dolu. Tamam, attılar. Şimdi hepsi ortadan gelecek dedim. Jackie ile Poco'nun ultisi var, o yüzden biraz geç gelecek onlar. Ve evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Şöyle bir ulti daha ve pas verirse maç bitti. Pas ver. Lan ne biçim pas veriyorsun ya. Neyse, yeni oyuncu olduğu için çok bir şey demek istemiyorum derken yine orada kasma oldu. Eğer tam orada kastıktan sonra gol atamasaydım gerçekten çok değişik ve rahatsız edici olurdu. Ve dördüncü star hediyemiz, yine dördüncü dedim ya, ikinci star hediyemiz geldi arkadaşlar. 19 tane de kupa aldık. 7 kupa da alırsak elmas kapmaca açılıyor ama elmas kapmacayı bu videoda açmayacağım çünkü o kadar da bir olayı yok yani, çok fazla bir olayı yok. Buradan da kredi verirse Jessie'yi açarız ama derken gizemli verdi. Karakter ver lütfen, karakter ver. La gizemliden 100 mücevher ne ya? Hediye kutularından Süper Ender'den 250 kredi falan çıkıyor. Buradan gidiyor 100 mücevher veriyor gizemliden, aşırı saçma. Neyse, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Sonraki videolarda kulüpleri falan da açacağız. Kendi kulübümüzü falan da kuracağız. Bir de bayağı bir kupa kasacağız. O videoların da gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz arkadaşlar.